Ben kızımı korurum.
Bu korumak değil Rıza. Kızını kimseyle görüştürmeyerek koruyamazsın, tamam mı? Ayrıca kızını koruyacağını oğlunu eğit, o zaman bir kız evladını korumuş olursun zaten.
Oğlum gülünce kısılıyor gözlerim.
Aç şimdi gözünü, hafif aç. Kaşını kaldır demiyorum oğlum.
Kaşımı kaldır.
Ya bak şu. Bak şöyle yapıyorsun. Şu ne?
Bir git ya.
İçeride un helvası yedim, hararet yaptı. 2020'de çocuk yapılmaz. Hep senin yüzünden Fikri.
Ben ne yaptım? Ben mi yedim yarasayı?
Ben yedim yarasayı.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Çocuklar biz babanızla bir karar aldık. Boşanıyor musunuz yoksa?
Ah be baba, Kıbrıs'ı öğrendi değil mi annem? Ben dedim sil mesajı.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Yemekte varım, salçayla yemekte varım, salçayla ablam oynar.
Sevgilin var mı?
Yok.
Niye?
Abi tipten dolayı büyük ihtimalle.
Oğlum çok çirkin değilsin ya.
Teşekkür ederim.
Bak.
老虎、张飞、孙悟空。
Çok güzelim ben gerçekten.
Ben de boyayla güzel olurum.
Ne boyası aptal, kıskanma. Bakımlı olmak suç mu aga?
Yani niye böyle bir şey yapayım ya, salak mıyım dediğim her şeyi yaptım bu hayatta. Ben gerçekten anlamıyorum bu erkekleri. Yani ne anlıyorsunuz şu dayaktan bir anlasam.
Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Sen gel buraya. Sen gel bakayım buraya. Sen misin benim kocam hayattan? Sen seni yolacağım. Ben sana gününü göstermez miyim ben?
Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7000 lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la 7000 lira.
Neresinden? Adana'nın neresinden?
Seyhan.
Seviyoruz Adana'yı.
Seviyoruz.
Ayıkıyor musun sen?
Ayıkıyoruz.